Heyo, günaydın. Kapadokya'dan selamlar. Bayramın son günlerini bir günde burada geçirmeye karar verdim. Kapadokya'ya geldim şu an. Aşk Vadisi'ndeyim, Kızıl Vadi. Burada birazdan şu aşağılara doğru şöyle inip bir antrenman yapacağım. 3-4 kilometre. Sizlerle o antrenmanın videosunu da paylaşırım zaten. Şöyle de bir video çekeyim dedim. Balonları kaçırdık. Yani kaçırmadık aslında. Bugün hava rüzgarlı diye kalkış yapmamışlar hiç. Balon göremedik. Belki akşamleyin kalkarlarsa göreceğiz. Ama inanılmaz enfes bir manzara ve doğa var burada. Zaten Ekim'de de buraya yarışa geleceğiz. Kapadokya Ultra Trail yarışına. Onun öncesinde güzel bir antrenman olacak. Size şöyle manzaralardan birkaç görsel çekeceğim. Görüşürüz. Evet, burada rotalarımız var. Böyle.
Bir şey diyeceğim.
Şöyle aşağıya inebiliyoruz ya da şöyle yukarı çıkabiliyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Antrenmana başladım. Burası epey inişli çıkışlı bir yer. Aslında burası trekking rotaları var burada bayağı. Bizim normal Kapadokya Ultra'ya koşacağımız yerler değil galiba. Bayağı bir böyle iniş çıkış Kızılvadi. Ben şu aşağılara kadar gitmeyi, sonra yukarı gelmeyi planlıyorum. Bakalım neler olacak. Aşağı doğru iniyorum. Şöyle bir kum bir yol var. Buraya geldiğinizde buradaki rotaları kullanmak isterseniz daha böyle tırtıklı trail bir ayakkabı giymek mantıklı olacaktır. Yine insanoğlunun turşuluğu buraya kadar su şişesini atmış. Tırtıklı daha trail bir ayakkabı giymek mantıklı olacaktır. Yer biraz kum. Böyle aşağı aşağıda sürekli indiğiniz için biraz kaygan. Şöyle böyle daracık bir yoldan vadilerin arasında böyle geçiyorsunuz. Burada işte dediğim gibi rotalar var. Orayı takip edeceğiz. Koşmayacağım. Yürü koş gibi bir şeyler yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Şöyle bir yerlerden geçiyorsunuz. Ve dar bir yol. Şöyle kayalıkların ardından inanılmaz güzel, büyüleyici, enfes bir yer. Hazır yokuş aşağı inerken biraz koşayım dedim. Baya güzel. Şuraları görüyorsunuz. Enfes. Manzarayı kaçırmadan minik minik koşmaya devam. Evet, rotaları takip ederek devam. İnanılmaz güzel.
Yapmasam olmazdı. Güllüdere 1-2, Güllüdere 1-2. <laughs> İnanılmaz güzel burası. İnanılmaz güzel burası.
Tamam. Evet. Çıkıp bakabiliyoruz. Bekle biraz daha öyle. <laughs> Evet.
Edrin!
<laughs> Aynen. Güzel oldu. Şöyle alayım mı?
Şuraları görmemeniz olmaz arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir doğa. Mükemmel. Enfes, enfes yani. Böyle. Ya iyi ki Kapadokya'ya gelmişim. Buraları size gösteriyorum. Bugün dediğim gibi koşu pek yapmıyorum. Daha fazla yürüyüş. Zaten çok koşulacak gibi değil yani. Koşabilirsin ama çok böyle kum ve aslında güzel doğası var. O yüzden yürüyerek yaşamak biraz daha keyifli. Sanırım bir 4-5 kilometre kadar olacak Göreme'ye gidesiye kadar. Bunu bayram videosu haricinde ayrı bir video olarak yükleyeceğim.
Bir dakika. Aynen koş. Aha. Hiç mi?
Burada bir dinlenme alanı var. Şöyle. Burada su içebiliyorsunuz. Sonra da buradan yukarıya. Şöyle şuraya kiliseye gideceğim. Bakalım içeride neler varmış. Dırırırım. Dırırırım. Evet. Asansör kullanıyorum. Dırım, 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 dırırım, dırırım. Aşağısı. Of be. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuradan şöyle yukarıya çıkacağım. Bakın içerisinde şöyle tahta bir merdivenden şöyle tepeye çıkıyorsunuz. Evet, şöyle bir şu basamaklardan gelip şöyle bir kapıdan geçiyoruz. İçeride inanılmaz bir wow. Şöyle bir yeri var. Enfes. Bir yerden geçiyor. Şuraya çıkıp bakacağım. Oo. Ha, burada bir pencere var. Pencerenin manzarası. Evinin manzarası böyle olsun isterdin değil mi? Uf, bravo, süper valla. Mükemmel. Burada çok bir şey yok.
Hmm.
Evet, şu an kiliseden çıktım. Yola devam ediyorum. Buraya tabii ben gibi yürüyerek ya da koşarak gelmek istemezseniz şöyle bir seçeneğiniz de var. Canım atlar buraya kadar sizi getiriyorlar. Sağ olsunlar. İnsanoğlunun <laughs> medeniyetin ilk günlerinden beri yardımcıları. Böyle de <laughs> niye şeyler veriyorsam bilgiler olsun. Bilgi bilgidir. Her zaman koşmak olmaz.
Bravoyuz. Bu arada biz Çerkeziz. Kafkasya'da eskiden Çerkezlere, kadın erkek fark etmez, doğan çocuklara bir at alınırmış. At hediye edilirmiş. Onunla beraber büyürmüş. Atlar çok sadık hayvanlar olduğu için birlikte büyürlermiş. Yani sürekli kullanması da gerektiğinden dolayı öyle bir bilgi var. O yüzden severiz atları. <laughs> Yukarıdan geldim. 2,5 kilometre oldu şu an. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Şu uçlara doğru gideceğiz. Böyle Göreme'ye doğru gidiyor. Bakalım Göreme'yi <laughs> şu espri yapmasa olmaz, görebilecek miyiz? <laughs> Aşağı inince de orada bitireceğim rotayı. Sanırım 4 kilometre falan yapacak. Şöyle eşsiz bir güzellik. Arada sırada koştum. Koşarken de biraz videolar çektim. Zaten Strava linkini de yükleyeceğim. Aslında bunu videonun sonunda söylemem gerekiyor ama şu an söyleyecek bir şey bulamadım. O yüzden <laughs> anlatıyorum bunları. Şurayı da göstereyim istedim arkadaşlar. Gerçekten böyle inanılmaz, muhteş bir doğa. Şurada aşağıda pembiş bir Chevrolet var, Impala. Çok güzel, 69 model galiba. Bilenler bilir. Orada bir nişan ya da düğün fotoğrafı çekiyorlar. Zaten burası bu tip şeylerin tam yeri. Buralara yakın yaşıyorsanız gelin <laughs> nişan fotoğrafınızı burada çekin. <laughs> Kapadokya tur rehberiyim şu anda. Az önceki girdiğim kilisenin adı Haçlı Kilise'ymiş. Şurada tabelada gördüm. Yukarıda yazmıyordu ya da ben görmedim.
Burada aslında buraya Ürgüp Göreme'ye gelen, Şili'den gelen Katolikler burada hac oluyormuş. Yani Katoliklerin hac merkeziymiş. Böyle de bir bilgi var. Bunu da paylaşayım istedim sizinle. Ya her yer inanılmaz güzel. Bakar mısınız şuraya, ne kadar tatlı ya. Mükemmel. Evet, koşuyu bitirdim. Kısmen yürüdüm, kısmen koştum. 4 kilometre yaptı. 1 saat 4 dakika. Bunun linkini aşağıya bırakacağım. Strava linkini. İnanılmaz güzel bir doğaydı. Mükemmel. Yani Kızılvadi'den başladık. Aşağı yola kadar indik. 4 kilometrelik bir parkur yaptı. Çok keyifliydi. Bu Kapadokya gezisini ayrı bir şekilde ayrı bir video olarak yükleyeceğim. Koşu parkurunu. Bir de tabii bayram videomuz var. O da ayrı olacak. Bu videoyu yükledikten sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.